Yani şu anda e, Gölköy drone görüntüsüyle takip ediyoruz. Gerçekten ben yaklaşık yirmi beş senedir burada yaşıyorum ve ilk defa Gölköy'ü bu kadar sularını çekilmiş gördüm. Çok daha doluydu yani sular, maalesef bu noktaya kadar gerilemiş. İşte bu da aslında bir önceki aslında söylediğimiz e, versiyonu, yani suyun olduğu dönem. E, umuyorum bahar ve kış yağışlarıyla e, eski noktaya gelir.
Dörtte üçü ormanlarla çevrili olan Bolu'da kurak geçen yaz aylarının ardından kaynak suları kuruma noktasına geldi. Kentin içme suyunun karşılandığı Gölköy Baraj Göleti'nde su seviyesi yüzde otuzlara kadar geriledi. Bolu Valiliği tarafından tarımsal sulama faaliyetleri durduruldu. Bolu'nun içme ve kullanma suyu ihtiyacını karşılayan Gölköy Baraj Gölü'nde dört aylık içme ve kullanma suyu kaldığı belirtildi. Bolu Teknokent bünyesinde faaliyet gösteren İklim Değişikliği ve Enerji Çalışmaları Merkezi Başkanı ve Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Doçent Doktor İlhan Sasen durumun kritik olduğunu dile getirdi.
Yani e, çok üzücü bir durum. Öncelikle onu söyleyelim. Çünkü e, Bolu'nun can damarı e, bir su kaynağı. Hem e, sulama açısından hem de e, evsel kullanım açısından e, son derece kritik Bolu için.
Bolu'yu önemli bir su kıtlığının beklediğini ifade eden Doçent Doktor Sasen şöyle konuştu.
E, şimdi tabii e, her yıl ben iki bin birden itibaren e, gözlemlediğim kadarıyla aslında bu yıl ilk defa böyle bir su seviyesiyle karşı karşıyayız. E, her sene aslında e, belli bir e, su çekilmesi gerçekleşiyor. Çünkü takdir edersiniz ki yaz ayları yağışın en az olduğu aylar olduğu için kullanıma da bağlı olarak belli bir e, azalma normal. E, fakat bu ekstrem bir durum. E, aslında bunun e, sonucunu, daha doğrusu nedenini e, bir noktada hem iklim değişikliği üzerinden okumak gerekir, hem de e, kış ayının aslında e, çok da e, yağışlı geçmemesinden e, okumamız gerekir. E, Bolu Valiliği'nin önemli bir kararı oldu. Sizin de söylediğiniz gibi e, sulama için kullanım durduruldu ikinci bir karara kadar. E, bu önemli, en azından baskıyı bir noktada azaltacaktır. E, bunun akabinde de e, bizlerin e, yağışı beklememiz gerekiyor. Yani biraz bahar yağışları, işte kış yağışları, yani biraz da e, kar yağmasını ummamız gerekiyor. E, çünkü bu biraz da daha makro bir değişiklikten bahsediyoruz. Biz de bunun yansımalarını e, mikro olarak, su kaynaklarımız olarak görüyoruz. E, o yüzden yağış mevsiminde bir e, miktar toparlanacaktır e, mutlaka. Ama Bu gün yaşadığımız, bu yıl yaşadığımız şey hiç iyi bir, iyi bir haber değil. Yani bu belli ki e, yaz aylarında eğer yağışlar bu noktada az, ortalama sıcaklıklarda e, giderek artar vaziyette gidecekse e, Bolu'yu önemli bir su kıtlığının bekleyeceğini söyleyebiliriz.